Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüda. Bugün sizlere yine bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Bugün günlerden dört Aralık Çarşamba. Normalde okula gitmem gerekiyor ama ben bugün okula gitmemeye karar verdim. Bugün çok önemli bir ders yoktu. Hepsi yabancı dil ve bilişim dersi falan vardı. O yüzden bugün okula gitmek istemeyince ben de tamam gitmeyeyim dedim ve senenin ikinci devamsızlığını yapmış oldum. Şimdi madem okula gitmedik, o zaman bugünü evde verimli bir şekilde geçireceğiz. O yüzden hızlıca plan oluşturacağım ve ilk olarak paragraf çözerek çalışmama başlayacağım. Paragraf testimi çözdüm ve geldim. Şimdi matematik çalışarak devam edeceğim. Fonksiyonları çalışacağım bugün. Bayağı bir sıkıntım var fonksiyonlarda. Özellikle fonksiyon çeşitleri kısmında. Yani hiç yapamıyorum. O yüzden bugün bayağı çalışacağız. üç tane konu anlatım videosu dinleyeceğim fonksiyonlarla ilgili. Normalde matematikte çok fazla konu anlatım videosu dinlemiyorum. Genel olarak bolca soru çözüyorum. Eğer konu olarak eksiğim varsa da föylerden falan okuyorum. Ama fonksiyonlarda bayağı bir sıkıntım olduğu için şimdi üç tane konu anlatım videosu dinleyeceğiz. Daha sonrasında da üzerine biraz test çözmeyi planlıyorum. Şu an bu şekilde, o zaman gelin hızlıca başlayalım.
Birinci videoyu bitirdim. Saatlerimiz on iki oldu. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıdan sonra kalan iki videoyu da tamamlayacağım. Ben kahvaltımı yaptım. Sonrasında kalan iki konu anlatım videomu da tamamladım. Şimdi test çözerek devam edeceğim. Konuyu anladım gibi hissediyorum. Dinlerken ufak ufak notlar da aldım. Bakalım anlayabilmiş miyim? Şimdi test çözerken göreceğiz. Yarım saat ayırdım test çözmek için. Bu kitaptan çözeceğim. İki test çözerim herhalde diye düşünüyorum yarım saat içinde. O zaman gelin başlayalım. Bakalım anlayabilmiş miyim? Matematik testini tamamladım ve geldim. Soruları yapabildim. Yapamayacağımı zannediyordum. Meğersem konu zor değilmiş. Ben konuyu hiç bilmiyormuşum. O yüzden yapamıyormuşum. Şimdi yaptım, oturdu bence konu. İki test çözdüm bugün yarım saatlik süremde matematikten. Ama sonraki günlerde kalan testleri de zaten tamamlayacağım. İyice fonksiyon çeşitlerini halletmiş olurum diye düşünüyorum. Şimdi fizikle devam edeceğim. Saatlerimiz bu arada iki buçuğa yaklaşıyor. Fizikten bir tane konu anlatım videosu izleyeceğimi söylemiştim. Ve konu anlatım videosundan sonra da çözebileceğim sadece on iki soru var. O yüzden dedim ki bugün test çözmeye vakit ayırmayayım. Zaten hani çok az soru çözebiliyorum. Bizim yarın okulda dersimiz var fizikten ve büyük ihtimalle elektrik ve manyetizmayı yarınki derste tamamlayacağız. O yüzden ben hafta sonu bütün konu anlatım videolarını izleyebilir olacağım ve soru bankasından da tüm testleri çözebiliyor olacağım. O yüzden test çözümünü hafta sonuna bıraktım. Hafta sonu bütün elektrik ve manyetizmayı tekrar edip o şekilde testlerimi çözmeye karar verdim. O yüzden şimdi sadece bir tane konu anlatım videosu dinleyeceğim.
Ben en son fizik konu anlatım videosu dinliyordum. Dinlerken özet falan da çıkardım. Sonrasında uzun bir mola verdim. Duş aldım falan ve saatlerimiz şu anda yedi oldu. Şimdi ise coğrafya çalışarak devam edeceğim. Coğrafyadan özet çıkarmam gerekiyor. Sanırım bugünün son ders çalışma etütünü yapmış olacağım coğrafya ile birlikte. Sonrasında akşam kalan vaktimde podcast dinleyerek ajandamı doldurmak istiyorum. Yaklaşık iki haftadır falan ajandamı dolduramadım. Onu doldurmak istiyorum. Sonrasında ablamla falan film izleriz. O şekilde şu an planlarım. Şimdi coğrafyadan özet çıkarak hızlıca devam edelim. Coğrafyadan yaklaşık yarım saat kadar özet yazdım. Sonrasında yemek yedim ve şimdi tekrardan masa başına geçtim. Şimdi ajandamı doldurarak devam edeceğim ve bir yandan da podcast dinleyeceğim. Ben bu ajandamı bu senenin başında aldım. Eylül ayında, okul başlamadan önce aldım. Ve sanırım verdiğim en iyi karar falan olabilir. Normalde daha önce de ajanda kullanıyordum ama süresizdi. Yani böyle kendim tarihlerini atıyordum falan ve bayağı kötüydü. Yani hiç düzenli değildi. Ama artık yeni bir ajanda aldım ve Eylül ayından beri de kullanıyorum. Sabah kalkıyorum, planımı oluşturuyorum. Gerçekten çok düzenli bir şekilde ilerliyor gününüz. Aynı zamanda ayın başında hedeflerimi falan yazıyorum ve çok güzel hissettiriyor. Her şey de böyle planlı, düzenli olunca ben çok seviyorum. Eğer sizler de kullanmayı bilirseniz gerçekten ajandanın yararını çok fazla görürsünüz. O yüzden henüz ajanda edinmediyseniz size de tavsiye ederim. iki bin yirmi beşe girmeden bence bir ajanda edinebilirsiniz. Ya satın alabilirsiniz ya da kendiniz eğer evde kullanmadığınız boş defterleriniz, bu tarz şeyler için ajandalarınız falan varsa, ki bence kesinlikle vardır, onları değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu çıkartmalarımı da kullanarak artık ajandamı süslemeye geçebiliriz. Bu arada bunları da mister D I Y'dan aldım. Zaman zaman böyle uyguna gördükçe almıştım ve bir sürü çıkartmam oldu. O zaman gelin artık ajandamı süslemeye geçelim ve bir yandan da podcast dinleyelim.
Geç saatte uçağım vardı ki çok yorucu bir gün geçirdim. O yüzden biri, herkesin hissettiğini düşündüğüm konulardan biri. Etrafımda
Bugünkü videomun sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beni hala Instagram'dan takip etmediyseniz de burada yazan kullanıcı adımı girerek beni takip edebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.